Arkadaşlar merhaba. Hızlı bir şekilde ilik ayağı nasıl kullanılır ve ilik nasıl açılır onu anlatmak istiyorum. İlik ayağımızı elimize alıyoruz ve arkaya düğmemizi sabitliyoruz. Daha sonra kumaşımızda iliği nereye açmayı düşünüyorsak oraya sabunla işaretliyoruz. Daha sonra ilik ayağımızı e, takıyoruz. Düğme arkaya gelecek, pencere tarafı öne gelecek şekilde takıyoruz. Ve daha sonra kumaşı e, ilik açmak için e, yerleştiriyoruz. Arkada bir aparat var. O aparatı indiriyoruz ve ilik açacağımız zaman arkaya doğru itiyoruz. Buradaki konumlar arkadaşlar e, ilik konumuna gelecek. E, çünkü ayak olmadığı için, e, adım ayağı olmadığı için e, ilik konumuna gelecek ve hemen e, bir tek adımda açılmış oluyor arkadaşlar. Bir makas yardımıyla da sökeceğiz şimdi. E, son derece basit. Açıldı. Çok kolay. Gayet iyi. Temizlemek lazım tabi. Ona şimdi temizleyeceğim birazdan. Şimdi aynı şekilde ince bir viskon kumaşla da denemek istiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde aparatı indiriyoruz. İlik açarken arkaya itiyoruz onu. O zaten ilik açtıktan sonra o öne gelmiş oluyor. Tek adımda kumaş kendi kendine gidiyor ve geliyor arkadaşlar. Ee, yine aynı şekilde bu ince kumaşla da denemek istedim. Sonra bir makas yardımıyla açıyoruz. Çok kolay arkadaşlar.